yirmi dokuz liraya ne alabilirsin şu anda?
Dört çeşitten oluşan bir menüyü sunuyoruz.
Bu devirde şu an yirmi dokuz T L.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir ilke imza atarak kent lokantası projesini iki bin yirmi ikide hayata geçirdi.
Vallahi hiç kıyaslanmaz bile. Toz fiyatına yemek yiyoruz.
Bir öğrencinin karşılayabileceği fiyatlar.
Hiçbir gencimiz geliri olmadığı için aç okula gitmesin istiyoruz.
Bu lokantaların ilki öğrencilerin de yoğun bulunduğu Çapa'da açıldı.
Burada dört çeşit yemek yiyebiliyoruz.
Hem sağlıklı, diğer seçeneklere göre fiyatı uygun.
Kent lokantaları uygun fiyatlı ve sağlıklı menüleriyle özellikle öğrenciler, emekliler ve dar gelirlilerin bütçesine önemli ölçüde katkı sunuyor.
Öğrenci bilhassa yetişemez. Anca iki sandviç alır bu paraya.
Çapa'nın ardından Bağcılar, Sultanbeyli, Üsküdar, Ümraniye, Avcılar, Sultanahmet ve Küçükçekmece'de açılan kent lokantalarıyla uygun fiyatlı yemekler İstanbullularla buluştu. Başta Sarıyer olmak üzere ihtiyaç duyulan birçok ilçede de hazırlıklar sürüyor.
Her yerde olmalı çünkü bütçesi olan var, olmayan var.
Fiyat olarak da menü olarak da çok güzel.
Artık sizin yeriniz burası, size emanet, tamam mı?
Kent lokantalarında sadece kadınlar istihdam ediliyor. Menüler hijyenik mutfaklarda deneyimli aşçılarca özenle hazırlanıyor.
Çok mutluyuz burada çalışmaktan. Halka hizmet veriyoruz uygun fiyata.
Çalışan arkadaşlara dikkat ettim yani hem eldivenlerini falan giymiş de gayet hijyenik.
İstanbul'da sayısı sekize ulaşan kent lokantaları günde ortalama altı bin beş yüz kişiyi ağırlıyor.
Okulda bile elli liradan aşağı bir öğünü yiyemiyorum.
Öğrencilerin, emeklilerin çok faydalanacağını düşünüyorum.
Buradaki insanlar için bir nimet oldu.
Dört çeşit yemeğin yirmi dokuz lira olduğu kent lokantalarının sayısı artmaya devam edecek.
İstanbul'umuzun çok ihtiyaç hissedildiğini düşündüğümüz noktalarında kent lokantasını açmaya devam edeceğiz.
on altı milyon için çalışıyoruz.